Aracımız iki bin on bir model iki bin motor SSANGYONG. Ee, üç yüz beş bin kilometrede. Müşterimizin bize geliş şikayeti geç çalışma. E, sabahları soğukken üç dört marşta aldığını söyledi aracın. E, ısındığı zaman biraz daha erken alıyor ama yine geç alıyor. Şimdi aracın bir geri dönüş valflerini kontrol edeceğiz. Bir çalıştıralım. Şöyle göstereyim. Araç mazotu direkt geri dönüşten depoya gönderiyor. Yani geç çalışmanın şikayeti aracın enjektör valfleri bozuk. E, enjektörlerimiz sökülüp gerekli kontroller yapılacak. Makine kontrolüyle beraber e, revizyonu tamamlandıktan sonra aracın üstüne takacağız. Enjektörlerimizin makine kontrolü devam ediyoruz. E, diğer üçünü kontrol ettiğimizde geri dönüşlerinin yüksek olduğunu gördük. Sonuncusunu da makineye bağladık. Son enjektörümüzün de geri dönüşü yüksek. Enjektörlerimizin revizyonunu gerçekleştirdikten sonra aracın üzerine takıp marşına basacağız. Aracımızın enjektör revizyonunu tamamlayıp montajını gerçekleştirdik. Şimdi bir marşına basalım. Aracımız tek marş çalışıyor. Müşteriye teslim edilmeye hazır.